Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Videoya geçmeden önce ufak bir çekiliş duyurusunda bulunacağız. beş adet on T L'lik Steam cüzdan kodu hediye ediyoruz. Ee, çekilişe katılmak isteyenler abone olup videoyu beğenip yorum yapması gerekiyor. Ayrıca Instagram'daki e, çekiliş postunun altına en az bir arkadaşını etiketleyip Steam linkini yazması gerekiyor. Ee, katılmak isteyen arkadaşlara başarılar diliyorum.
Herkese bol şanslar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.
Görüşmek üzere. Arkadaşlar,
Ezbillahimineşşeytanirracim. Bismillah.
oyunun adı İblis. Türk yapımı korku oyunu.
Türk Gazamız mübarek olsun arkadaşlar.
Dabbe'de mi vardı? Seçimde mi vardı lan böyle bir şey vardı. Ah. Arkadaşlar hayatımızda korku oyunu oynamadık bu arada. Şaka yapmıyorum.
Arada bir, bir iki tane film izleyen insanlarız.
Yani yani.
O da tek başımıza değil.
Lanın. Ev, ev halkı istiyor.
Neden ben? Neden ben? Hayırlı memati. Abicim nasıl gerçek?
Kanka korktum ya. <laughs> Korktum.
Of.
Kasıldım ben iyice. Aa.
Kanka dokunma hiçbir şeydir. Yemin ediyorum var bak. Tüylerim diken diken oluyor ya bak.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Sıçtık. Abi Müslüman korku oyunu.
قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Yemin ediyorum tüylerim diken diken oldu. Ara ürperdim ya.
الله أكبر.
Amin.
Amin amin. Sen bak dilim damağım kurudu yemin ediyorum bak.
Arkadaşlar.
İftara kaç saat var?
<coughs> dört saat var iftara.
Lan mouse çalışmıyor.
Hani mi sensitif mensitif bir şeyler yaptın ya.
Ayarlamadım oğlum bunları. Heh, tamam.
Aha.
Bura nere? Ha. Şey.
Bu direkt spamlandığımız yer.
Sadakallahu lazım dedim mi bu kartı?
Demedim.
E miydi? Etkileşim. Şuralarda.
Bilmiyorum ki. Daha önce oynamadım oyunu.
Bir şey yapamıyor herhalde. Doğalar var etrafta.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Hadi.
Abicim. Sen böyle konuşacak mısın sürekli?
Aa, şu müzik. Bu ne?
Ne bu?
Türkü çalıyor.
Zeki Müren de bizi görecek mi?
Tiplere bak. Şuna bak şu çocuğa.
Oğlum şey fazla şey yapma, ben korkuyorum ya.
Eee!
Lavaboymuş lan, ben de bir şey sandım.
Şuna lan.
Bir şeymiş. Ah.
Oğlum bu ne? Ne var orada lan?
Parlıyor par ha, avize lan, avize avize.
Kanka çok korktum.
Oğlum ya.
Kanka altıma sıçtım.
Abi biz ne oynamayalım bu oyunu ne olur ya.
Hocam bir dua oku. Ananın şimdi. Heh. Karanlığa da yürütme ya. Lan açsana. Heh. Şu tüfeği çek.
Şu pompa, pompalıyı al sık kafana, yemin ediyorum bak. Bu arada oyunun amacı arkadaşlar size görevler veriyor. Görevleri tamamlayıp en sonunda da evden çıkmak. Bu kadar. Mum alabiliyor musun?
<laughs> Bunda da eğleneyim o zaman.
Komik mi? Bir tane yapıştıracağım şimdi. Şu müziği kapatıyor musun? Abi var ya bak ben çok gerginim bu arada ya. Aşağı insene.
Nasıl ineyim aşağı?
Şu merdivende.
Hayır. Burası mı kaldı? Aşağı mı kaldı bir tek?
Aa.
Bitti mi lan kat? Sıra sende.
Kanka on dakikada olmadı.
Bekleyeyim burada o zaman ben on dakikanın dolmasını kanka ya.
Kanka hadi in ya.
Ka- kaç dakika var?
iki dakika var, hadi ineyim. Kanka ben oynamak istemiyorum ya.
<laughs> Kanka osurdum farkında mısın?
<laughs> Var ya altıma sıçacağım ya şimdi.
Kanka konuş bari de.
Arkadaşlar herkes Bitcoin'den zarar etmiş biliyor musunuz? Anahtarları bul diyor.
Aç aç.
Anahtar lazımmış.
Ha oraya mı?
Bura nere?
Abi bak gerçekten terliyorum ya.
Şunu aç şunu.
Fener mener bir şey yok mu ya?
Yok kanka. T, F, F yok.
Üst katta anahtar bulacağız.
Kanka burayı daha gezmedik ki.
Kanka anahtarları buldu ya. Açılmıyor işte.
Bu nasıl saat ya? Kanka şuraya girerken bence bir şey olacak ya. Tamam iki dakika doldu gel.
Ay dolmadı oğlum bak.
Ya doldu ya, ben girmem oraya.
Vallahi daha otuz sekiz saniye var bakın arkadaşlar, devam et.
Tamam arkadaşlar otuz sekiz saniye ileri sarabilirsiniz, ben oynamayacağım çünkü buraya. Kanka oraya ben yürümem ya.
İyi tamam ya. Kalk. Geç şu yatağa yat. Tam da ekonomi bana geldi.
<laughs>
Başlattım on dakikayı. Ben solan bu arada arkadaşlar.
O dikkatli çek o mouse'u da. Kanka bir şey gıcır diyor.
Ya şu masayı insan bir temizler Emir ya.
Hayır.
Aa, kamera kaydı.
Bakarız ona şimdi. Şunu bir şey yapsana, şunu kaldırsana laptopu. Al. Koy.
Laptop yukarıda kaldı.
Bir şey olmaz. Tamam iyi böyle.
Tamam iyi.
Başlat. Space'e basma.
E ne yapıyor?
E E etkileşim, kapı falan açıyor.
<clears throat> Tamam.
Shift hızlı koşuyor, bu kadar. W A S D'de. Arkadaşlar adam solak oynuyor.
Korkanın çocuğu olmaz. Olur olur olur.
Tipe bak lan.
on dakikaya başlatmadım.
Kanka öyle çevirme eşek eşek kafanı ya hadi. <laughs>
Abi!
Hadi.
Burası çok karanlık. Bura? Mutfak.
Mutfak. Anahtar mı anahtar bul ya.
Ekmek ye.
Şurada anahtar. Ha.
Kaşıkmış.
Böyle kaşık mı olur ya?
Böyle ekmek kaşığı.
<laughs>
Bunlar açılmıyor mu da?
Açılıyor. Şunlar açılmıyor mu? Çekmece. Çekmece açılıyordu.
Eyle mi açılıyor?
E, normalde el açılıyor. Ama açılmıyor.
Açılmıyor.
Burası açılmıyor. Bu dolap açılıyor mu? Açılmıyor.
Aç da yemek ye kaç.
Tamam dön arkanı devam et.
Oğlum hiç arkamı dönmek istemiyorum ya.
Bitti mi bu oda? İyice baktın mı?
Bakak bir daha. Şurada burada bir yerde olabilir.
O ne ya? Gayet. Oğlum ortamı çok gergin ya.
Abi gerçekten çok geriliyorum ya. Bunu nasıl oynuyorsunuz ya? Abi bu eziyet abi, kendine eziyet bak. Allah çarpsın eziyet ya.
Oralara bakma kanka.
Kanka bir de ben bakayım. Bak abi elim ayağım titriyor ya bak gerçekten.
<laughs>
Bu ne? <laughs> Tam böyleyken var ya bir şey çıksa altımızı sıçarız ha.
Ha.
Ben yukarı çıkacağım ya. Buralar açılmıyor değil mi?
Bak iyice. Find the key.
Okey ne şimdi ya? G T L mi hızlı koşuyorum?
Shift kanka.
O hızlı koşmuyor. Kanlı kanlı sıçıyor. Titreye titreye oyun oynuyorum ya. Sen de bir nefes alma ya.
Ama burnun tıkalı, sen de tıslıyorsun ama git sümkür gel tuvalet var.
Yasin'i alsak belki gelemez ama. Bu odada odada bir şey yoktur değil mi?
Yoktur kanka, ilk doğduğun odada sanmıyorum.
Bir şey parlıyor.
Parlıyor. Yok.
Zıplayabiliyor musun Space'le?
Hayır. Kanka space'e basmadın değil mi?
Basmış olabilirim. Niye?
Kanka durduruyor kaydı.
Bakalım mı ya?
Altta basacağım.
Atsana kanka.
Hı.
Tamam durdurmuş. Sadece soru sordum ya.
<laughs> Basmış olabilirim diyorsun ya aptal. Hah. Ananı.
Kanka.
Hadi hadi hadi.
Nerede bu anahtarlar ya?
Hiçbir şey de olmadı lan.
E'ye basa basa dolaşıyorum öyle.
Geç tamam geç.
Yerlere merlere bakalım bari. Bura açılıyor mu?
Ya üst kat bu kadar. Biz nereden bulacağız anahtarları?
Aşağı kattadır bu.
Bu ne?
Find the key, exit and escape the...
Bu büyü boz çıkış kapısının anahtarını bul, evden kaç.
Hmm. Hangi büyü ya?
Ne büyüsü?
Ha ha o. Var da senin var. Kanka gir başka odalara gir.
Kanka giremiyorum ki. Göremiyoruz mu acaba ya? Sen mi aldın lan bebek? Cuara. Abicim bir yak yak kendine gelirsin. Mum.
Kanka ne yaptın ha?
Şunu açmışım.
Kanka. Arkana kapıyı zorlasana bir de. Ben şimdi söveceğim hadi ya. Tamam tamam geç.
Eli kıracağım yemin ediyorum. Alt katta bir bokumu yapamıyoruz. Tekrar şuraya gideceğiz. Mutfağa.
Bura ne?
Şu şey görünmüyor ama bas.
Önünde cin varmış.
Görmedim.
<laughs> Titreşimden korktu seni. <laughs>
Aaaa!
Yok mu yok mu?
Sokacağım ekmek kaşığını şimdi var ya. Konserve alsana, cin gelse kafasına atarız. Oğlum hiçbir şey yok lan.
Allahu Ekber, la ilahe illallah.
Kanka.
Kanka duvar... <laughs> Demirlere duvara... Oğlum şaka var.
Hadi hadi.
Kanka gitmeyeyim ya.
Hadi hadi hadi. Bir yerde kapı mı açıldı?
Sokacağım anahtarına şimdi ya. Bu ne, bu demin yoktu.
Yok muydu? Vardı lan.
Abi
Yukarı çık şurada.
çıkayım da kör mü oldum ben mi görmüyorum ya? Ne kanın içinde mi? Tuvalet var mı? Sıçtın mı anahtarları? Kaldır şunu.
Var mı bence çok da.
Sokacağım şimdi ya. Vallahi dilim damağım kurudu ama.
Ben oynamayacağım.
Oy oy yok öyle şey.
Hayır. Kapı açıldı. Kanka.
Kanka tamam da. Oğlum arkamı dönemiyorum. Geri geri gideyim bari.
Yok yok yap.
Koşma.
Aşağıda aşağıda ses aşağıdaydı.
Tamam güvenli odaya geldim buraya. Buraya da bir tur bakayım. Belki bir şey görememişizdir. Bu arada ben bu oyunu tek başıma oynayamam. Gerçekten oynayamam. Büyük ihtimal bu benim bu oyunu oynay ilk ve son oynayışım. Peki bu adam bu odaya nasıl girdi ilk? Bu adam buradaydı, ev üstüne yaptılar. Yok abi ben hiçbir şey bulamadım. Sinirleniyorum böyle olunca. Aha kapı açılmış. Taşak geçiyor bize. Aa bebek var.
Alabiliyor mu onu?
Bilmiyorum.
Alamıyorum. Yaklaş, bir tane koysun senin suratına yaklaş.
Bok yedik arkadaşlar. Selamünaleyküm.
Kanka odayı gezmedin ama.
Kanka kapı kapalı çünkü.
Işık, el feneri falan bir şey yok mu?
Var mı?
Yok mu?
Yok. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Aa.
Aa!
Aa Fethi Sekin. Ömer Halis Demir.
Vay anasını.
Vay anasını lan. Abi ışıklar gelsin ne olur.
Kanka orada çekmecelere baksana bir. Açılmıyor mu? Ya müziğiniz.
Kanka elim ayağım titriyor, sen bana diyorsun ki çekmece ya. Kanka on üç saniyem kaldı, ben duruyorum. Geç.
Ya.
Geç vallahi geç. Bismillah. Geç.
Kanka oynamam ki.
Geç. Geç hadi geç.
Oğlum bismillah bismillah diyor.
Tamam bana ne oğlum, bende de diyordu, elim ayağım titriyor bak ya. Ama eğlenceliymiş. Mouse'u al sağa.
Yaptırdım. Mouse şey kaldır. Hayır.
İsmail kamera kayıyor.
Ne oldu bu şimdi? Bu kadar mı?
Vallahi bilmiyorum da karanlıktayız abi.
T, F, bir şey. Flashlight.
Ama benim fazla zamanım yok bak söyleyeyim.
Ne oluyor abi?
Ben de kendimin kapı kapalıydı oğlum. Biz böyle zaman geçtikçe bence kapıları açıyor abi. De altımızı sıçıyoruz ama yani.
Ya flashlight verse bir kurtulacağım da.
İftardan sonra mı?
<gasps> Korktum.
Neyden korktun oğlum?
Sandalyenin animasyonunda. Şuna bak.
Ya manyak mısın oğlum ya?
Ne diyorsun? Şunu.
İftardan sonra mı oynasak abi?
Kaşıkla açayım.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Hiçbir şey bulamayınca bak sıkılıyorum ben. Beni delirtmeyin yani.
Kes.
Habire geçerken ona bakıyorsun. Şimdi kesin bir bok çıkacak orada var ya. E, kıy kıy kıy.
Ne abi, bir ışık. Ya bu ne, göremiyorum ki ben bir şey şu an. Müzik geçsin öyle gideceğim bu arada.
Ya oğlum yürü geçiyor zaten ya.
Ya nereye gideceğim başka? Yukarı mı çıkacağım bir tur daha? Yazıdan korktum. Hayır!
Bu odaya girmez herhalde ya.
Gelsin hadi bekle.
Adam sen gel diyeceğiz de şimdi. Harbi adamsa sıçar ağzımıza bak.
Adam gibi adam. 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 Oha. Stok.
Kulaklarım kulaklarım kızardı.
Şuraya girdik mi?
Girme, girdik ama bak. Yarım saattir dolaşıyorum ben ya. Çekmecelere baksana. Kapat aç belki bir şey gelir.
Ne oldu lan?
Ya balgam atacağım ben.
Ne yapıyorsun oğlum?
Yemin ediyorum var ya bak, götümden soluyorum da tükürüp geliyorum ya çok. Burnum doldu. <clears throat> Genzim doldu da.
Süreyi başlattın mı sen?
Başlattım kanka.
Ha. Kanka suratıma patlatacak gibi geliyor ama bir şey.
Ya patlatsın ya.
Gel lan.
Daha yedi dakikam var kanka, sıkıntı yok. Ses. Bak hep çıkarıyor artık.
Ya şur şurada.
Ben bu arada alışmaya başladım bu seslere.
Burada sokacak bence, saplayacak bu sefer.
Aynen o da saplayacak. Ondan eminim var ya. Bu arada nedense alışmaya başladım ama bak sürekli bu sesleri veriyor odalara girdiğimizde.
Gel o zaman oyna.
Elim ayağım titriyor bak ama Allah çarpsın var ya, kan şekerim düştü. Bak yemin ediyorum.
Aa şey. Adını bilmiyorum.
Şey.
Şeylerinde oluyor.
Pardon arkadaşlar.
Kanka flashlight bir şey. Eee hadi.
Yemin ediyorum var ya, telefon alacağım, flash'ı açacağım şimdi şöyle. Biz de biliyoruz Find the Key.
Neresi açılmıştı? Hangi oda açıldı?
Git.
Girt.
Sağa dön.
Şura mı?
Aynen bura. Bebek vardı bir tane.
Şu işte.
Bir patlası çok güzel olmaz mı?
Midem ağrıdı.
Kanka ben de sana diyorum zaten boş mideyle oynuyoruz bir de.
Böyle ışığın şimdi ya. Düş lan kafama. Balta var lan. Ayakkabı. Çıkış anahtarını bul. Flashlight ver. Ya evde dolaşma simülatör oynuyoruz galiba.
Bu arada evet harbiden sıkılmaya başladım. Terledim terledim ama sıkılmaya da başladım yani. Kaç dakika oldu bak. Bir on dakika sen, on dakika ben, bir on dakika daha sen. Oldu yarım saat. Hani çok gergin bir oyun ya. Korku değil, gerici oyun şu an.
Korktum ya. Of.
Korku değil, gerici bir oyun.
Ne kadar zaman kaldı benim?
Senin beş dakika var.
Ben nereye gideceğim?
Çık yukarı.
Bir şey mi var ya?
Abi.
Ne var orada lan?
Bilmiyorum oğlum, ışık gelip gelip gidiyor, ışık gitti.
Uğur gitsene oraya, gözünü seveyim.
Allah kahretsin. Daha bir şey oku ya.
Hani ne oldu hoca? Duaları unuttun ya, sureleri. Nereye gidiyorsun lan?
Ne bileyim bir V A S D yapayım ben.
Ya flashlight'ımız yok ki bizim.
E hiçbir şey göremiyoruz ya.
Midem.
E S C yapsana ya, bir kontrollere bak, ne bileyim flash açma açma bir şey vardır belki.
Yok. Nereye gideceğim ki? Ekran karardı. Bura nere lan?
Okey.
Oğlum nereye gidiyorum ben?
Ne bileyim oğlum. Şu an hiçbir şey görebiliyor musun? Ben göremiyorum.
Aha.
Bebek gitmiş.
Nerede? Aha.
Ben var ya Sherlock gibi ya. Sherlock gibi böyle oyunlarda.
Şurada kapım oraya geldi.
Bence var ya bak sana şöyle söyleyeyim. Oyunun yazılımı ne biliyor musun?
Ne oldu?
Bilmiyorum, ışık gitti kanka. Kanka bir kapı daha aç.
Aa flash.
Oğlum madem sabahtan beri flash'ım vardı ne? Madem sabahtan beri flash'ım vardı niye kullanmıyorsun oğlum?
Eşek herif. Zamanıma baksana benim be.
Kanka bir iki dakika, iki dakikam var. Bir şey söyleyeceğim de. Seninki bittikten sonra ara verelim. Sonra ben başım, benim karnım çok ağrıyor çünkü. Gerçekten var yani. Ka istiyorsan durdur burada. Karnım ağrıyor. beş dakika ara verelim kanka. Yok böyle bir şey yani.
Arkadaşlar ara veriyoruz.
Arkadaşlar beş dakikalık bir ara veriyoruz. Zaten oruçluyuz. Karnımız ağrıyor. Yemin ediyorum var geril geril. Halime bak.
beş dakika sonra devam.